Bir şey soracağım. Buradan Hande'yi soruyorlar Kerem.
Hı.
Hande ile ilgili niye ayrıldınız diye soruyorlar.
Ya hiç buralara biliyorum da yani burası da zamanı değil. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayranlar soruyor. Bak burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursinden yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün Yuvam Dünya ekibiyle bir etkinlikteydi ve bu etkinlikten yepyeni görüntüler, röportajlar, fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Eğer yepyeni paylaşım ve gönderiler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.